Merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalımda hepiniz hoş gördük. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncularının özel görüntülerinden, sette olan kamera arkası eğlenceli paylaşımlarından, fotoğraflarından, yepyeni bölümden olan yepyeni fotoğraflarından, görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler.